Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni bir oyun tanıtım videosundayız. E, bugünkü oyunumuz DeathInTheWater iki. E, ben de ilk defa deneyimleyeceğim sizinle beraber. Hemen oyunumuza geçelim. Evet, küçük bir eğitimden sonra tekrar
Go and investigate the tragic wreckage of the old fishing boat. There are three treasure chests near the hull that we need you to find. Oxygen is there if you need it.
oksijen sandığının yeri işaretli. Yaklaştığım zaman gerçi işaretli. Göremiyorum tam. Genel itibariyle suyun altında geçecek bir oyun. Anladığım kadarıyla. Şurada bir şey var, sandık var.
Şu tüpe doğru bir, bir tık yaklaşmamız lazım. Yoksa tamamen boş bunların içi ya. Allah Allah. Niye araştıracağım anlamadım ki. Yani bulamıyoruz. Hı, gemi var. Ya çekil işte, oraya gireceğiz biz ya. Uyumak zorunda bıraktıracaksın.
You have found the wreckage of the Odyssey. It looks like something monstrous tore through the hull, causing it to sink. Look around, see what you can find.
Allah Allah. Oğlum ses geliyor. Küçük tehlikemiz olacak gibi geliyor. Yukarı odasında olabilir mi acaba? Hayır. Ya git işte ya. Gebertecek beni ya. Hmm. Yani ee, genel olarak dalış e, ve dalışın içerisinde e, muhtemelen değişik yaratıkların çıkmasıyla oyun değişecek. Keşifler yapıyorsunuz. E, işin gerçeği yani ses efektleri güzel, evet. E, oynanabilirlik çok zor değil. Ama bilmiyorum yani beni o su sesi birazcık mesela şey yaptı. Rahatsız etti yani. İşin açıkçası. Ama oynanabilir bir oyun. Ee, tabii ki e, su altını bu tarz e, biraz daha nasıl söyleyeyim çok atraksiyon dolu değil aslında.
E, görevleri yapacaksınız. Muhtemelen değişik dalışlar ve görevler açılıyor. Ama dediğim gibi yani bu tarz bir oyun oynamak istiyorsanız, ya dediğim gibi ben ses noktasında çok rahatsız oldum. Yani sanki sürekli bir su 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 böyle suyun altında gibi bir baskı oluşturdu bende. Bilmiyorum neden rahatsız oldum. Ben rahatsız oldum açıkçası. Bu ses beni rahatsız etti. Ama kaliteli grafik var. E, güzel. E, Türkçe desteği olduğu için de orijinalinden güzel. Tam gerçi karakterler e, problemli çıkıyor ekranda ama belki versiyon değiştikçe, güncellendikçe belki onlar da oturur yerine. Genel anlamda oynanabilir bir oyun. Yani ben dediğim gibi e, su sesinden rahatsız oldum ama bu herkes böyle olacak anlamına gelmiyor. E, denemenizi tavsiye ederim. Güzel bence. Başka bir oyunda buluşmak dileğiyle. Görüşürüz.